Alakalı hani bu kişilerin bu Peter Pan sendromu dediğimiz. Şimdi Peter Pan ne? Yabancı bir şey isim ama hepimiz görmüşüzdür. Böyle kanatlı, ondan sonra bir çizgi film karakteri. Hatta işte onun böyle küçük arkadaşları falan var. Bir ormanda yaşıyorlar. Şimdi Peter Pan'ın şöyle bir öyküsü var. Bu hiçbir zaman büyümeyen bir çocuk ve bütün çocuklarla birlikte bir ülkede yaşıyor. Hatta işte şeyin girişinde de öyle söylüyor kitabın, bu bir kitap normalde. İşte bütün çocuklar büyürdü ama Peter Pan asla büyümeyecekti gibi böyle tatlı bir şey. <laughs> Şimdi Peter Pan anne babasının ara ara konuşmalarına falan şahit oluyor böyle geçmişinde. Büyümekle ilgili kötü konuşmalar yapıyor anne babaları. Nasıl mesela? Ya işte Peter büyüyecek, örnek veriyorum. Üf, ya bu kredi borçlarını ödeyecek, işte ev alacak, araba alacak, çok sıkılacak. Ya onun şu anki yaşamı çok güzel. <laughs> Neler geliyor değil mi aklınıza?
Çok doğru. <laughs> Ama çok doğru. Keşke o hepimiz aynı şeyi söylüyoruz değil mi?
Bir bakıma değil mi?
Çocuk kalsaydık.
Değil mi? Değil mi?
Böyle sorumluluklarla uğraşmasaydık, dertlerle uğraşmasaydık.
Hı hı. Hı hı.
Bir yandan size anlatırken bu kadar gülmemin sebebi şu canlanıyor zihnimde.
Tabii. Tabii. Hı hı.
Şimdi seyircilerimiz özellikle eşlerinden yana böyle şikayetleri varsa akşam diyecekler, eşi eve geldiğinde diyecekler ki sende Peter Pan sendromu varmış.
Tabii. Hı hı. <laughs> Çok güzel.
Ya da hemen konuşacaklar arkadaşlarıyla, yakınlarıyla.
Evet.
Ben sorunların ne olduğunu buldum, çözdüm.
Hı hı.
Bizimkinde Peter Pan sendromu varmış.
Peter Pan <laughs> çok güzel.
Biz direkt bayılıyoruz böyle sendrom isimleriyle konuşmaya ya da benim eşim narsist demeye, <laughs> etiketler koymaya çok alışığız, çok seviyoruz bunu.
Aynen. Aynen, aynen. Hı hı. Tabii. Bence bunu da ekleyelim artık. <laughs> Doğrudur.
O yüzden bir yandan size anlatırken aklımdan bu senaryolar geçiyordu. Bu kadar etiketler koymayalım ama beraber öğrenelim ne olduğunu.
Hı hı. Kesinlikle. Şimdi Peter Pan sendromu dediğimiz zaman bu Doktor Dan Kiley'in tanımını yaptığı bir psikanalist ve şey diyor belirtilerinde. Özellikle sorumsuzluk, sorumluluk alamama, yalnızlık, tedirginlik, duyguların tam olarak tanımlayamama ve özellikle bu ebeveynleri tarafından da çok onaylanan ya da çok aşırı kontrolcü ebeveynlerle büyümüş ailelerde çıkan kısımlarda görülüyor bunlar. Şimdi burada çocuk öyle bir ortamda yetişiyor ki Peter Pan sendromunda, işte o büyümekten korktuğu ve ebeveynlerinin de onu büyütmek istemediği bir ortamda büyüyor. Yani ebeveynlerden birisi evlilikten, örnek veriyorum, çok çile çekmiş oluyor. İşte kötü bir adamla ya da kötü bir olumsuz bir figürle evlenmiş ve kızının ya da çocuğunun evlenmesini istemiyor. Ya da sürekli ağzında şöyle konuşmalar: evlilik dünyanın en kötü şeyi. Ya da işte atıyorum çalışmak dünyanın en kötü şeyi. Ya da üniversiteye gitmek. Hani o sorumluluktaki basamaklar hep kötüleniyor. İşte ben gittim şöyle oldu. Ben evlendim böyle oldu. Şimdi kişide şöyle bir algı oluyor ya da ergende ya da çocukta.
Yani demek ki bunlar büyüdüğümüzde karşımıza çıkacak kötü şeyler. Ya da evlilik genel olarak karamsar, kötü ve yapamayacağımız bir şey. Ya da ben evlenirsem aşırı sorumlulukların altında ezilip mutlu olamayacağım. Şu anki gençlerimizde Nihan Hanım bu yok mu? Bence var.
Evet.
Evlilik yaşı değil mi ileriye doğru çekiliyor, gidiyor. Ve çoğu genç şöyle diyor, tamam maddi ekonomik tabii ki bir gerekçe ama ben diyor o kadar fazla sorumluluk almak istemiyorum diyor. Yani bizim bakın şu çok önemli, hani ben nesli diyoruz ya bu çağa, çocuklarımızı o merkeze koyup hani o önceki nesillerin aksine onlara daha güzel değer verip narsist, bencil, o Peter Pan sendromundaki gibi sorumluluk almayan çocuklar mı yetiştiriyoruz?
Evet. Evet.
Yani bunun dozajını çok iyi ayarlamak gerekiyor. O ben nesli dediğimiz işte o çocukları kral koltuğuna oturttuğumuz, hiç aslında övülecek bir şey yok ama pohpohladığımız ya da çocuk daha dilini çözememiş ona hangisini istersin diye sorduğumuz, tamam şimdi çok bir anlayabileceği bilişsel yerlerde yemektir şeydir sorulur ama işte atıyorum ben bazen görüyorum çocuk dilini döndüremiyor ama anne baba bir şeyler soruyor ona. Şimdi orada biraz ayar kaçıyor. Şimdi böyle bir çocuk zaten sahip olmadığı bir beceri yok yani ama küçücük o becerilerini büyük bir şey gibi algılıyor.
Hı hı.
Yani ben ne olursam olayım, atıyorum 5 yaşında da olsam 6 yaşında da olsam demek ki her şeye karar verebilen bir yapıdayım. Hayır, beyin gelişimi 22'lere kadar gidiyor. 20'lerde daha anca beyin gelişimi durmuş oluyor. Yani tam bir şekilde. Bu ne demek? Frontal korteksin tam çalışamadığı, mantık, muhakeme, yürütme gibi işlevsel süreçlerin, hukukta da değil mi reşit olmak 18 yaş suçta, hepsinde öyle, evlilikte de aynı şekilde. Bu ne demek? Ben çocuğuma acaba yeri geldiğinde otorite, yeri geldiğinde arkadaş, yeri geldiğinde de sorumluluklarını yapması için bazı bir şeyler isteyebiliyor muyum? Bazı ebeveynler çocuklarından hiçbir şey istemiyor.